Biz Beylikdüzü'nü çok iyi bilen bir firmayız. Zaten her gün görüştüğümüz ortaklarımız.
Seyfi Beyaz, Beyaz İnşaat'ın sahiplerinden 10 Nisan'da İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik yolsuzluk soruşturmasında tutuklanmıştı.
Beylikdüzü yükselen bir değer. Zaten İstanbul
Etkin pişmanlıktan yararlandı, ev hapsi kararıyla tahliye oldu.
daha önceden de aşağı yukarı
Beyaz'ın ifadesinin görevden uzaklaştırılan Ekrem İmamoğlu'nun da tutuklu olduğu yolsuzluk soruşturmasını derinleştirmesi bekleniyor. Zira Beyaz İnşaat'la Ekrem İmamoğlu'nun Beylikdüzü'ndeki birçok projede ortaklık kurduğu iddia ediliyor.
Beylikdüzü yükselen bir değer. Zaten İstanbul'un da artık göbeği diyeceğimiz bir yere geldi.
Seyfi Beyaz 10 Nisan'da verdiği ifadede Bakırköy'de bulunan bir alışveriş merkezi projesi için 5 milyon dolar rüşvet istendiğini öne sürmüş, isim de vermişti.
Güzel. Biz Beylikdüzü'nü çok iyi bilen bir firmayız.
Söz konusu talebin Bakırköy Belediyesi İmar'dan sorumlu Başkan Yardımcısı Ali Rıza Akyüz ve Süleyman Atik tarafından iletildiğini söylemiş, durumu CİMER'e bildirdiğini kaydetmişti.
Hiçbir sorun yok. Daha önceden de aşağı yukarı
İş insanı İmamoğlu'nun kasası olduğu iddia edilen Adem Soytekin'in ise şirketine ait 3 projenin kaba inşaatını yaptığını belirtmişti. Seyfi Beyaz soruşturmadaki tek itirafçı değil. İlk olarak İBB Kültür AŞ Genel Müdürü Murat Abbas etkin pişmanlık hükümlerinden yararlanmış, ifadesinde ihaleleri kimin kazanacağının önceden belirlendiğini ileri sürmüştü. Etkin pişmanlık yasasından yararlanan en dikkat çeken isim Ekrem İmamoğlu'na danışmanlık da yapan İBB Meclis İştirakler Bağlı Kuruluşlar Komisyon Başkanı Ertan Yıldız'dı. Rüşvet ağını detaylı şekilde anlatan Yıldız, kurulan sisteme ayak uydurmadığı için dışlandığını ileri sürmüştü.